Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Of. Oy. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sabotajda no scope challenge yapıyoruz. Şu an herkeste sniper var ve hepimiz no scope challenge yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifli maç olur. Beyler kuralı biliyorsunuz, yakın yakından no scope atıyoruz. Lütfen zoom açmayalım. Ama bomba falan yok arkadaşlar, öyle hainlik yapmaya gerek yok yani. Yani rica ediyorum. Scope da açmayalım. No scope challenge. Oo Eren oyuncusun kardeşim. Hadi bakayım. Bakın scope sesi geliyor. Bak oyunda scope sesi geliyor. Scope açtığınızı anlayabiliyorum. Bilginiz olsun. Salak değiliz. Sorun yok Mekin, açmana gerek yok ekran, ekranı. Ben sana güveniyorum. Birazcık beşer sıkıntılı sadece. Hayır. Ah be. O zaman ben de bir A V M alayım. Belki A V M daha güzel olur. Bu arada video like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Of, nasıl vurdum. Hayır ya. Oğlum biraz <laughs> helal olsun be size. Eğilince aynen gidiyor gidiyor. Bir de lazer olsa daha güzel olacak ya. Lazer olunca falan on numara oluyor. Oğlum vuramıyorum bir türlü. Hayır. Bıçak yok, bıçak yok, bıçak yok, bıçak yok. <laughs> Ya hain kostok. Bor on iki alacağım. Bor on iki. Oha vurdum ama ölmedi lan. Bir daha vurdum. Of süper. Eren. Kazanıyoruz Eren, kazanıyoruz. Oğlum scope açasım geliyor uzaktakini görünce ama maalesef olmuyor derken Seyit kardeşim şov yapıyor maşallah. Bomba yok bu arada beyler, bomba yok. Oy vurdum ama ölmedi lan. Oğlum öl artık. Ya Beşer yürü git şuradan ya. Gelin lan. Gelin buraya.
Of. Abi ben de atamıyorum ki. Oy, yat aşağı Beşar. Aslan parçası. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz? <laughs> Dans ediyoruz sanki, zeybek oynuyoruz. Oo, Mekin'e bak hele. Eren, kill al oğlum biraz. <laughs> Vurdum. Vur Eren. Helal be aslan parçası. Bu round bizde. Bozuk A W P ya be. Bırakın bu bahaneleri beyler. Nasıl ölmedim be? Helal olsun be. Vallahi scope açasım geliyor ama açamıyorum maalesef. Oo. Seyit. Ya Mekin çok şanslısın ya. Ayağının dibinden geçiyor biliyor musun? Mermiler. Aha bak ölmedi ya. Gel lan. Mekin. Mekin'i banlayın beyler. <laughs> Hile yapıyor. Of. Oy! Oy! <laughs> Nasıl vurdum öyle chat? Oy, bir daha gitti. Ya bırak şu üç yüz altmışlara beşer. Ay beşer diyorum Seyit. A W P'ye atacağım bakalım. Bak on dört kill aldım Eren. Oo, çalış çalış biraz be. Uf, çok güzel vurdum ha bu arada. Aa, A F K'mız var Meçin. A F K kalma. Bay bay. Ulan be. Beyler noskopları unutmuyoruz ha, tamam mı? Bak şaş şaşkın olup no, skop açmayın ha. Meçin harbi güzel vuruyorsun ha. Meçin. Hadi bakayım yol al. Ya başladım Beşer, dua et ya başladım.
Hadi bakayım yola Beşer. Yat aşağı. Kim bu? Ah be, Eren'e bak nasıl vurdu öyle lan. Eren'e bak, hem noskop hem kafa moruk. Adam oyuncu ya. Beşer öl artık. Yol al. Ah be. Videonun yüzde seksenin ah be, yüzde yirmisi noskop. Yok artık. Bay bay. <laughs> Ama e, adamların bana bıçak atmaya çalışıyor o yüzden. Sen yürü lan buradan. <laughs> Hadi. Goodbye. Nasıl ölmedim Beşer ya? Ölmem lazım. Vur şunu Eren. Eren Allah belanı vermiyor Eren. A V M aldım, geliyorum beyler. Bıçak mı geliyor? Ama öl artık. Helal olsun be Seyit. kırk bir kilo olmuşuz bu arada. Kazandık herhalde. iki dakika var gerçi ama. Nasıl vuramadım ya? Bay bay. Kankam öl artık. Oha, hem Seyit'e sıktım hem de patlattım lan konteyneri. Bu arada Beşer gene bıçak atamadı, yazık ya. Oy, güzel vurdum ha. Takıma bak. Nerede lan? Arkamızda. Bıçak at kardeşim. Oy, ne güzel vurdum be. Teşekkürler arkadaşlar geldiğiniz için. Bence bıçaktan <laughs> bıçaktan daha güzel oldu, daha zevkli oldu.
Takım çöp, ben ne yapayım?
İzleyenlere de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi